Yine torunları anlatıyor ki sultanın, dedemin Nesimi isminde evliya olan bir arkadaşı varmış. Bu arkadaşı insanlar tarafından bilinmeyen fakat dedemin bildiği evliyalardan imiş. Akşama kadar sokaklarda dolaşır, insanların bıçaklarını keskinleştirir, onlara bir şeyler satar, yani çerçicilik yaparmış. İşin ilginç tarafı, kazandığı paraları fakire dağıtan, kendisi de çile ve zorluklar içerisinde yaşayan fukarayı sabirinde. Öyle ki çocuklar sattığı şeyleri çalar, yağmalar, yine de hiç kızmazmış. Çaldıklarını gördüğü halde görmezlikten gelirmiş. Bu durumu gören ve bilen nenem, senin arkadaşın ne biçim bir çerçi? Çocukların aldıklarını görüyor, ne parasını istiyor ne de geri alıyor. Çocuklara da hiç kızmıyor. Bu ne haldir diye sorar. Dedem, onun görevi de o diye buyurmuş. İleride iyi insan olacak çocukların başını okşuyor, sırtını sıvazlıyor demiş. Nenem bu cevaptan bir şey anlamayarak ve adamın garip halini de görerek, eşeğinin üstündeki heybede kırk tane yama var, galiba çok fakir birisi deyince, dedem o yamalı heybesiyle kuyulardan çok insanı çıkardı diye buyurmuş. Nenem çok ağlıyor bu adam demiş Nesimi Hazretleri için. Yüzünde gözyaşlarının akmasından izler meydana gelmiş. Dedem buyurmuş ki, onun gördüklerini görsen sen de çok ağlarsın. O, çocukların ileride nasıl bir hayat süreceklerini görür, dayanamaz, çok acır, çok merhametlidir. Bu yüzden de çok ağlar diye buyurmuş. Nesimi Hazretlerinin kendisi gibi çok değerli bir de hanımı varmış. Nesimi Hazretleri bir gün, hanım ayrılık yakın, Allahu alem ben yakında dünyamı değiştireceğim deyince hanım ağlamaya başlar. Sen ölmeden ben öleyim, ben sensiz ne yaparım bu dünyada? Gözlerinden sel gibi yaşlar akıtmış. Eşini teselli etmek isteyen Nesimi Hazretleri de, hiç kaygılanma hanım demiş. İnşallah benim kabrime gelirsin, dünyada sağken konuştuğumuz gibi yine orada da konuşuruz der. Bir müddet sonra Nesimi Hazretleri söylediği gibi Allah'ın rahmetine kavuşur. Aradan birkaç gün geçince hanımı kabrine ziyarete gider. Ancak ne görüşebilir ne de konuşabilir. Kocasının dediği gibi konuşup dertleşemediği için üzülür.
Bu şekilde kabirden ayrılır. Eşinin başına bir hal geldiğinden korkar. Bari onun gibi olan arkadaşıyla konuşayım, bu durumu söyleyeyim diye dedeme, yani Ladikli Hacı Ahmet Ağa Hazretlerine gelir. Herhalde başı selamette değil, bir de sen git kabrine bakayım, sana bir şey diyecek mi der. Dedem Hazretin kabrine gider selam verir. Az sonra kabirde yatan arkadaşı dedeme şöyle seslenir. Dünyada pişirdim bir gaflet aşım, secdeden çekmeyeydim ne olaydı başım. Sorguya başladı musalla taşım, ben Rabbimi bilmez miyim ya melek? Ol hakkın bağından çağrıldım bir gün, yolunda giderken sandım bir düğün. Mezara varınca işittim bir ün, ben Rabbimi bilmez miyim ya melek? Akıl fikir ayrı düştü ol tenden, ol ruhum bile ürker oldu benden. Ey beni yaradan hidayet senden, ben Rabbimi bilmez miyim ya melek? Ol kabir solmadan sıkmaya durdu, zebaniler gelip gürzünü vurdu. Çok şükür Rabbim hidayet verdi, ben Rabbimi bilmez miyim ya melek? Ol nazik tenimde döndü soğane, hiç ela gözlerim bakmaz cihane. Yedi gün sorguda kaldım divane, ben Rabbimi bilmez miyim ya melek? Kaldırdım kafamı sapmaya vurdum, ruh cesetten ayrılmış kaçarken gördüm. Çok şükür Mevla'ya sualin verdim, ben Rabbimi bilmez miyim ya melek? Sağ yanımdan sekiz kapı açıldı, hem türaba miski amber saçıldı, yakasız yensiz hulleler biçildi. Ben Rabbimi bilmez miyim ya melek?